Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. YouTube, TikTok ve Instagram için hepinize teşekkür ederim. Sizin için çekiyorum buradan. Ve falsız kalma, fala inanma demişler. Nedir haliniz? Çıksın falınız bakalım. Ve şimdi sizin için alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Arkadaşlar sizin için hasta da olsa ne olursan olsun gene çekmeye başlıyorum. Fincanınızı size göstereceğim. Bunun devamını görmek istiyorsan Falcı Anne'de karışık fallardan görebilirsin. İki kanalımız var arkadaşlar. Fincanı gördünüz. Çok güzel bir fincan, değişik çıkmış, siz de görebilirsiniz. Çok küçük ama çok güzel. Bir kişinin elini tutuyorsun, zorluyorsun, görüyorsunuz. Sanki birbirini seviyorsun. Kadın kızmış, erkek onu çekiştiriyor. Yani barıştırmak istiyor, barışacaklar. Bunlar sevgili olabilir, eş olabilir. Temiz kalpleri ikisi de karşı karşıya bir temiz kalpleri var. Ya ve birbirinizi temiz düşünüyorlar. Ve bir sürü 1, 2, 3, 4, 4 kapınız hayırlı var canım. Ve hilalim var, aydınlığım var ve biraz için abartılmış. Sanki bir öfke patlaması yaşıyorsun. Bir öfke patlaması da istiyorsun. Göz aydınlığın var, yolunuz var, uzak bir yol var. Ya yurt dışı ya uzak bir şehire gideceksiniz. Bak görüyorsun kuşlar, kuşlar, kuşlar. Arda arda müjdeler size geliyor. Buradan biraz kafan karışık. Oturmuşsun görüyorsun siz de. Oturmuşsun, elinden bir şey var. Biri sana bir şey veriyor. Yani elinden artık hediyedir, güldür, çiçektir bilemiyorum. Kocaman bir kuşunuz var, müjdeli haber size getirecek. Buradan da beklendiğinden daha fazla bir kişiden bilgi alacaksın. Bir kapınız da biraz sorunlu. O sorunlar biterse rahatlarsın. Bak birisinin alnını öpüyorsun. Böyle resmen alnını öpmüşsün bu kimse. Bir de iyilik yapmışsın. Kime iyilik yapmışsan her zaman sana kötülük yapmış bir kişidir. Hemen kime elini uzatmışsa o kişi ona kötülük yapmış doğrusu. Yani ne yapacak bilmiyor. İyiliğinden başka bir kötülüğü düşünmemiş gibi. Hep iyilik. Bir başka yani kafasına.
Bir de bir nasibi var, bir rızkı var. Ve buradan da çok bir işin içinden çıkamıyorsun gibi bir durum var. Bir karar vermen gerekiyor. Ve gizli bir kişiyi seviyorsun gibi bir kişiyle konuşuyorsun. Sevdiğin kişiyle ve istediğin gibi de olur. Güneşin doğuyor. <clears throat> Bir de sevdiğin bir kişiyle sen bir kişi hem kararsızdır hem ne istediğini bilmiyor gibi. Ne ya böyle bir değer ya ver ya verme. Çünkü açık bir şey yapamıyorsun gibi. Bir de her şeyi gerçekten bir para değil arkadaşlar. Biliyorsun her şey parayla kapanmaz. Para çok güzel ama her şey parayla. Bir ilişki ve aşk hayatınız Allah'ın izniyle bir bütün durumlar çok güzel göreceksin ve rahatlama olacak sizden. Bir de bir düşüncelere girmişsin, kafan karışmış gibi ve hisleri sana karşı ve durumu toparlanmak istiyor. Sanki bir ne bileyim bu geneldir yani herkese bir şey var. Her şeyi size uyacak bir şey değil doğrusu. Çünkü herkese gibiyim. Ve bir tarafı sürekli siz değer ve değer vermişsin vermişsin ama seni hep kırmış hep kırmış gibi biliyorsun. Hep seni kırmış hem değerini bilmemiş gibi görünüyor gibi biliyorsun. Bir de bir gördüğün kadar buradan da iki kişi yan yana duruyor. Bir erkek var, iki kişinin arasında kalıyorsun gibi ve sanki biri senin sorunun ve kendi sorunu bir gibi görüyor. Biri de hiç hiçe biliyorsun hiç kafana takmıyor gibi biliyorsun gibi. Bir de buradan sanki biri kahkaha atıyor sizinle dalga geçiyor gibi bir kişi de var burada. Görüyorsun.
Bir de iki kişi sanki boşanacak gibi hazırlık yapmış ve diyorsun artık yeter, çekemem. İki kişi de birinize kısmetle demek ki alakalıdır. İkisi de karar vermiş. Daha çekemiyorlar birbirini. Bu ilişki bir yakışıklı bir kızla birbirinize çok mükemmel kişilerdir. Hem birbirinizi seviyor hem mükemmel insanlardır. Bir de sanki hiç gerçekten ihtiyacın kimseye yok. Yalnız da takılsan yapıyordun gibi. Bir hediyeler birikmiş, bir kişiye hediye vermek istiyorsun gibi, vereceksin gibi. Bir de bir Allah'ın izniyle güzel bir müjde, bir haber size gelebilir. Bu güzel, bu müjde yani gerçekten inanmayacaksın gibi ama sizi çok mutlu edecek bir müjdedir. Belki çoktandır bekliyorsun, belki yeni bekliyorsun, belki biliyorsun. Bir de canım, bir de artık diyorsun gibi benim gönlümde yoksun. Artık gönlünden çıkarmışsın. Kim nefret hepsi birbirine karışmış. Yani ne diyeyim size? Bazı insanlar hak ediyor demek. Birisi sürekli sanki sen böyle ezdiriyorsun, önünden eziyorsun onu. Biliyorsun gibi. Bir de bir hayatınız bir karar veriyorsun yakın zamanda. Bu karar içinden ve iyi düşünceler de var, kötü düşünceler. Bir yola çıkacaksınız gibi bir yol düşünüyorsun, gideceksiniz. Bu ilişki bir acaba olur olmaz. İleride ne olacak düşünüyorsun gibi bu ilişki. Geçmişten başına bir olaylar olmuş gibi bu olayla ilgili bir yani sizi değiştirmek istiyor nedense.
Bir de bir mesafenin önemi yok gibi. Sanki bu ve dar gününden yanında değilse gerçekten bolluk bereketten herkes herkese değil. Biri biraz çok kendini zeki hissediyor ama zeki değil. Çünkü benim varlığım olduğu zaman, malım olduğu zaman herkes yanımdadır. Ama dar günden diyor yok. Ben meşguldüm, işim vardı, yoktum, buradaydım, şuradaydım. Böyle bir hecet koyuyor. Yani bazı şeyler koyuyor gibi. Biri bir erkekle oyun oynuyor. Her ikisi de güzel. Her ikisi de dört dörtlük ve hem erkek yakışıklı hem bayan. Biliyorsun. Bir de elinden bir kağıt var. Bu kağıt bir konsolostur, bir devlet kapısıdır. Bir de aklındaki, kalbindeki kişi sensiz nasıl böyle bu hareketleri yapıyor diyorsun. Doğrusu biliyorsun gibi. Burada çok düşünüyorsun gibi ve gizli bir kıskançlığı var. Ve sanki çok fazla düşünceli biridir ve sessiz düşünen taşınan seninle ilgilen böyle düşünüyor, baya baya düşünüyor gibi. Gizli de bu kıskançlık belli etmemeye çalışıyor ama bir kıskançlık kafasından düşünüyor ve farklı kişilerle belki düşünmüş gibi bu kıskançlık içine koymuş gibi. Biliyorsun gibi kendin içinden de ve sanki bir şey bazı şeyler düşünceliyiz ve bayağı bir bazı şeyler var. Bir de çok değer veriyorsun ailene ve ailene aşırı derece değil. Bir de bir basamaklar var senin önünde. Bir de artık diyorsun yeterdir gibi. Bir de bir kişinin her sustuğu zaman sanki senden korkuyor değil. Susmuş sessiz kalıyor. Daha içine nefret ve kin koyuyor gibi. Bir kişi de seni çok düşünüyor ve çok da seni seviyor ve gerçekten Bir de hayatınız gerçekten sanki hayatınızı böyle düzene sokmak için istiyorsun. Olacak olmayacak tartıp biçiyorsun. Hayal biliyor ki biz kaderimizin efendisiyiz. Ama Rabbim demiş ki bu iyidir, bu kötüdür. Elimizi ateşe koysan biliyoruz yanacağız. Koymasan yanmayız. Biz hata yapıyoruz diyoruz bazı zamanlarda kader gibi. Ama olmaz gibi. Olmaz yani. Biliyorsun gibi. Bir de buradan bir de bir kadın var. Hiç seni üzmüyor. Sadece seni terk etmiş. Güvensizlik yaşıyor gibi biliyorsun. Bir artık diyor ki yeter. Bir de buradan gördüğüm kadar bir haber alacaksın. Bu haber iki kişiden alıyorsun. Bir kişiden değil. Biri birisine söylüyor, o da sana söylüyor gibi. <clears throat> Bir de bir deveniz var. Kapının önünden bayraklı kapınız var. Bir niyetiniz var. Devlet kapınız var. Bir buradan da bir düğün nişan var. Bir de bir kişinin sırtından bir yük var. Ve buradan da bir göz var. Bir nazar var. Çok güzel bir mutluluk olur. Kuşunuz da var. Deve kuşunuz. Karıncaları görüyorsun. Bak buradan dolu dolu büyük kısmetleriniz var yani. Allah'ın izniyle gibi. Bir de gördüğüm kadar bu kuşunuz da size güzel haberler getirecek. Bir sanki ev bakıyorsun ya da ev alıyorsun gibi bir kişiyle konuşacaksın. Bir kişiyle de tartışıyorsun gibi. Bir de sanki bir kişiye dikkat et. Bir erkek sanki ona dikkat etmen gerekiyor. Ve bir de kendini kötü hissediyorsun gibi. Buradan diyorsun artık ben ne yaparsan yapayım ve o olacak gibi bazı zamanlarda öyle de düşünüyorsun. Umarım olur da. Bir de Bir de kendi kendine diyorsun ki tekrar tekrar düşüneceğim. Kafana koyuyorsun. Hala artık diyorsun ki ben de yeter. Ben artık adım atamam. Çok ben yoruldum. Ben çok yoruldum. Ben yeter. Bir de bir kişiyi istiyorsan çok fazla üstüne gitme. Çünkü fazla fazla üstüne gidersen onu bıktırırsın. Bir bakalım şimdi tabağınıza. Tabağınız, gözyaşınız var, göz aydınlığınız var, güzel gelecekler var, güzel haberler var. Allah izin verirsen. Bir de sanki iki yerden de güzel haberler, mutlu haberler geliyor. Uzun bir telefon haberi konuşacaksın bir yerden. Bir de yolunuz var ve biri kısa biri uzun. Yolculuk için kapanmış sıkıntı bir türlü dökemiyorsun. Dağ gibi bir iş önündedir. Diyorsun nasıl yapacağım? Kolaylıkla yapabilirsin. İki tane göz aydınlığınız var buradan da. Bir rahatlama olacak sizler. Beklendiğinden daha güzel, rahat bir hayat yaşayacaksın. Biri size bir adım atıyor. Buradan görüyorsunuz. 4 kişilik bir konuşma var. Bir aile iç içe bir toplantı olacak. Konuşulacaksınız birlikte arkadaşlar. Ben şimdi bir tezbih falı size bakayım. Çoktandır bakmamışım. Onun için bakalım neler çıkacak. Ve evet, hayır. Bir sanki sevdiğin kişi sizi çok düşünüyor mu? Yoksa düşünmüyor. Ya da bunu söyleyelim. Sizi sevdiğin kişi, aklınızdaki kişi sizi çok seviyorsa Allah gelecek. Böyle sevmiyorsan, normalsa Muhammed gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma Sedara Beytullahi Hazreti Hasan. Çok hazır ederek falamı veki. Ya ilahi ya Rabbi, izleyicilerime her zaman daim olumlu alın, olumsuzu evrene gönderin. Ve eğer Allah gelirse sevdiğin kişi sizi seviyor. Eğer Muhammed gelirse demek ki gerçek sevmiyor. Bu geneldir. Korkmayın yani. Her özel olsaydı ayrı. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah geldi. Maşallah gene bu seferde bu tezbimi gene Kabe'ye vurduk maşallah.
Bu 15. defadır aynı tesbihi maşallah Kabe'ye yetiştiriyorum. Bak geldi size gene. Sizi çok seviyor. Aklınızdaki kişi sizi seviyor. Candan, gönülden sizi seviyor arkadaşlar. Bunu size söylemek istedik. Allah'a şükürler olsun. Ve size değer de verecek. Hepinizi seviyorum. Takip edersen, yorum yaparsan, abone olursan dualarımın içinden olursunuz arkadaşlar. Hayırlı günler size.